Geldiniz diyorum. Aslında bunu yaparken şu soruyu önce kendimize sormamız lazım. Atık nedir? Atık, ihtiyaç duymadığımız, kullanımını artık bıraktığımız ürünlerin tamamına atık olarak adlandırıyoruz. Peki son yıllarda atıkların geri dönüşümüyle alakalı niçin gündemimiz bu kadar çok arttı? Çünkü sınırsız bir ihtiyaç talepleri doğrultusunda alım gerçekleştiriyoruz. Ve bu alımlar neticesinde de atıkların çokluğuna zemin oluşturuyoruz. Halbuki ilk amacımızın atık oluşturmayı engellemek olması lazım. O yüzden bir şeyi alırken istek mi, ihtiyaç mı sorusunu sorarak gerçekleştirmemiz ve yürümemiz gereken bir yol var. Ama maalesef ihtiyaç talebini değil, isteklerimizin ön plana geldiği tüketim toplumunun sonucunda yoğun bir atıkla karşı karşıya kalıyoruz. Önceliğimiz sevgili gençler, atığı azaltmak olmalı. Ve biz eşyalara, nesnelere cansız bir varlık muamelesi yapıyoruz ya. Aslında ecdadımız, atalarımız cansız varlıklara, eşyalara bile bir mana yüklemiştir. Bir anlam yüklemiştir, bir ruh yüklemiştir. Biz bunu unuttuk aslında. İşte bunu unuttuğumuz sürece de atıklar artıyor. Halbuki Mevlana der ki, dağların, taşların gören gözü, işiten kulakları vardır diye. O yüzden nesneleri sadece cansız bir materyal gözüyle bakmak ve değerlendirmek, bu bakış bizleri işte atık çöplüğüne dönüştüren bir süreç oluşturuyor. Fakat karşı karşıya kaldığımız süreç bu hakikatle bizi yüz yüze getirdi mi? Evet, getirdi. İlk önceliğimiz atık oluşturmamakla birlikte var olan atıklara ne yapabiliriz sorusunun cevabı da hep geri dönüşüm diyoruz ya. Aslında ileri dönüşüm de var. Yani dönüşüm iki basamaklı. İleri dönüşüm ve geri dönüşüm. Geri dönüşüm dediğimiz şey maddenin kimyasal işlemlerden geçilerek yeni bir maddeye dönüşmesi, ham maddeye. Örneğin kağıdı geri dönüştürüyoruz, hamur oluyor. Plastiği parçalayıp eritiyoruz, yeni bir ham madde oluşturuyoruz. Cam kırıklar haline getiriyoruz, eritiyoruz, yeniden işlenebilecek hale getiriyoruz. Geri dönüşüm dediğimiz şey aslında bir ürünün kimyasal bir işlemden geçtikten sonra Ortaya çıkan yeni durumu. Fakat kimyasal her işlem maddenin ömrünü azaltıyor. O yüzden önceliğimiz geri dönüştürmek değil de ileriye dönüşüm ne yapabiliriz? Şimdi aklınıza biliyorum soru işaretleri oluştu. İleri dönüşüm derken neyi kastediyoruz? Yine atalarımızı şöyle bir yoklarsak benim yaşlarımdaki kişiler bilirler. Kırk yama bohçalar vardı, hatırlarsınız. Bir sürü parça kumaşlardan yatak örtüleri, bebek battaniyeleri ki bugün çok popüler bir şekilde de talepkarlıkları da var. Diğer taraftan ben rahmetli babaannemi hatırlıyorum. Hiçbir kaza, hiçbir penyeyi zayi etmezlerdi. O kazaklar sökülür, ipe dönüştürülür, paspaslar yapılır. Penyeler, trikolar hep bazıları da kesilerek, yeniden tığıyla örülerek evin çeşitli yerlerinde kullanılırdı. Diğer türlü üzüm. Suyunu sıkar pekmez yaparsınız. Suyunu sıktığınız kalan atığı sirkeye dönüştürürsünüz. Daha kalan en son posasını da gübre olarak kullanabilirsiniz. İleri dönüşüm dediğimiz mesele de aslında bu. Yani ihtiyacınız olmaktan çıkan bir ürünün, sizin için çöp olarak adlandırılan bir ürün, başkası için ihtiyaç olarak dönüşebilir. O yüzden bir ürünle ilgili miadının dolduğunu düşündüğünüzde öncelikle ihtiyaç sahibi olan birisi var mı ona bakın. İkincisi çöp gözüyle değil, bunu ileriye nasıl dönüştürebilirim bakışıyla bakmamız lazım. Eğer biz bunları gerçekleştirebilirsek dünyamızı bir çöplük olmaktan kurtarabileceğimize ben yürekten inanıyorum. O yüzden bunun için de şöyle geçmişte atalarımızın yaptıklarına da bir bakmamız gerektiğini düşünüyorum. E, çünkü onlar yokluğun getirdiği sıkıntılar sebebiyle, ki yine rahmetli babaannem anlatırdı, bir kibrit çöpüyle eşi askerden gelinceye kadar ateşi yakmaya devam edildiğini biliyorum. Ama biz şu anda kibritmiş, çakmakmış hiç bunları yapmıyoruz. İnanılmaz bir tüketim toplumuna döndük. Sevgili gençler ve kıymetli e, yetişkinler olarak hepimiz bir sirkelenip kendimize gelip alacak olduğumuz ürünlerin istek değil ihtiyaç olmasına dikkate alarak ve bugün dünyanın birçok yerinde bizim israf ettiğimiz ürünleri kullanmak için ihtiyaç sahibi olduğu insanların da göz önünde bulundurarak tekraren diyorum ki önceliğimiz atık oluşturmamak olmalı. Ondan sonra ileriye dönüşüm, olmadı geri dönüşüm aşamasına geçmemiz gerektiğini söylüyorum. Bu vesileyle de izleyenler var mı bilmiyorum. T R T iki'de bir program var. Hatırlayanınız var mı bilmiyorum. Ben de unutmamak için onu buraya not almıştım. Geri Dönüşen Sanat diye. İzleyenler varsa e, onlar ne demek istediğimi anlayacak ama izlemeyenleriniz varsa da T R T iki'de Geri Dönüşen Sanat diye programı izlemenizi tavsiye ediyorum. Var olan atıkların nasıl bir sanata dönüşebildiği ile alakalı çok güzel örneklerle karşılaşacaksınız.
Atma Dönüştür Tasarla Yarıştır Liseler Arası Atık Malzemelerden Sanatsal Tasarım Yarışması projemizde emeği geçen meslektaşlarımı ve bu, bu projede bizi destekleyen Akdeniz Belediye Başkanımızı ve eser sahibi öğrencilerimizi, jürilerimizi, onları destekleyen öğretmenlerle birlikte eminim şurada annelerimizi de görüyorum, babalarımızı da gördüm. Çocuklarının bu heyecanına ortak oluyorlar. E, bu süreçte evlatlarımızı destekleyen anne babalara da teşekkürlerimi sunuyorum. Sıfır atıkla daha güzel bir dünya için irademizi ortaya koyalım. Bir şeyi almadan önce istek mi, ihtiyaç mı sorusunu sorduktan sonra alışverişimizi yapalım diyorum. Bu yarışmamızın e, hayırlara vesile olmasını diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Bizler de Sayın İl Milli Eğitim Müdürümüze çok teşekkür ediyoruz efendim. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Akdeniz Belediye Başkanı Sayın Mustafa Gültağ huzurlarınıza davet ediyorum. Buyurunuz efendim.
Konuşamıyorum da sıkıntım var. Şöyle daha... Çok değerli İl Milli Eğitim Müdürüm, İlçe Milli Eğitim Müdürümüz, AK Parti İlçe Başkanımız, değerli bürokratlarımız, çok değerli gençlerimiz, Cumhuriyetimizin yapı taşları sizlersiniz. Beni boş verin, ben gidiyorum. Sizlere kalacak buralar. Çok değerli öğrenci velilerimiz, öğretmenlerimiz, jüri üyelerimiz, belediyemizin bürokratları, hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Evet, bu yarışma güzel ama biz sizden üç sene önceden geliyoruz. Karaduvar'a bir gidin. Orada neyi göreceksiniz? Sardalya heykeli göreceksiniz. Sardalya heykeli belediyenin kullanmadığı, attığı her şeyden yapıldı. Karbüratöründen tutun, balatasından tutun, bir arabada veya bir belediyede birikecek olan metallerin hepsinden bir sardalya heykeli yaptık üç sene önce. Geçen senede, Karaduvar'ı önemsiyorum ben, yine aynı şekilde belediyede atılacak olan, fen işlerinden atılacak olan metallerden bir kayık yaptık. Şimdi bir eksik daha kaldı. Allah nasip eder, ömür verirse sene inşallah bir de balıkçı yapacağım oraya. Yani balık, balıkçı ve sardalya ile birlikte Karaduvar'ı tüm Türkiye değil dünyaya tanıttık zaten. Evet, atık önemli. Hocamız eğitimci olarak anlattı.
Bizim gençlere bırakacağımız en önemli şey yaşanılabilir bir dünya. Temiz bir dünya bırakmıyorsak, para da bıraksanız, mal da bıraksanız, mülk de bıraksanız bir anlamı kalmıyor. O yüzden yöneticiler olarak bizlerin en önemsediği şey temiz bir dünya. Suyu temiz olmayan, havası temiz olmayan, toprağı temiz olmayan bir dünyadan ne gelir? Hastalık gelir, sıkıntılar gelir, problemler gelir. O yüzden belediye başkanı olarak da bunlara çok önem veriyoruz. Zaman zaman bu tür yarışmalar yapıyoruz, paneller yapıyoruz, okullarda çalışmalar yapıyoruz. Seçildiğim yıl az önce anlattım. iki bin on dokuzda Adanaoğlu'na gitmiştim. Sahil, çok güzel bir sahili var. Sahilde bir baktım çöpler var. Bu ne çöpü dedim. Yani acaba dedim gelen piknikçilerden birikmiş, yok dediler. Ne? yirmi beş yıllık çöp buraya atıldı dediler. Sahilde. Onların hepsini kaldırdık. Üstünü tekrar kumla dolaştırdık. Yani böyle belediye başkanları da var. Sahile çöp atıyor. Şimdi az önce Milli Eğitim Müdürümüzle de görüştük. Biz bunu Kültür Müdürümüz, Adem Müdürümüzle üç dört kere yapabildik. İnşallah güzel bir projeleri varmış. Bir kere çocuklarımıza, özellikle ilkokulda okuyan çocuklarımızı zaman zaman bu tür sahillere, ormanlara götürüp böyle bir sosyal ve kültürel faaliyet olarak ormana, denize, oraya buraya neler atılır, neler atılmaz, neler toplanırı öğretmemiz gerekiyor. Ya bırakın sahili, adam arabayı açıyor, arabadan şey fırlatıyor, bir şeyler fırlatıyor. Bu bir ahlak meselesi, en başta eğitim meselesi. Siz Singapur'daysanız, yaklaşık on yıl önce Singapur'a gitmiştim. Dünyanın elli ülkesini gezdim eşimle birlikte. Singapur'da turistseniz, sigarayı yere atarsanız size şunu yapıyorlar. Alıyorlar polisler, otelin önüne götürüyorlar. O bölgeyi komple süpürttürüyorlar. Sonra da yerel televizyonları böyle çağırıp sizi canlı yayına koyuyorlar. Eğer yerlisiyseniz hapis yatıyorsunuz. Dolayısıyla eğitim ve tedbir. Bunlar olmadığı zaman her taraftan herkes bir şey atıyor maşallah. Ya bu dünyanın da bir canı var. Cansız değil bu dünya. Bakmazsanız bu dünyaya o da size bakmaz. Bugün hava kirliliğinden ve işte havanın ısınmasından, ozonun delinmesinden bahsediyoruz değil mi? Bak iklimler kaydı diyoruz. Peki bunun sonu nereye gidecek? Bunun sonu kötülüğe gidecek. Yaşanılmaz bir dünya olacak. O yüzden kentsel dönüşüme önem verdik. Ne alaka diyeceksiniz. Şimdi bizim bölgemizde ne yakıyorlar kışın? Kömür ve odun. Yani fosil yatıkları yaktığınız zaman karbon monoksit değerleri çok fazla. Ve ne oluyor? Zehirli hava çekiyorsunuz. O yüzden doğal gaz önemsiyoruz ve kentsel dönüşümü önemsiyoruz. Dolayısıyla Ee, yaşanılabilir bir dünya lazım gençler. Tabii biz bu binayı gördünüz değil mi? Gezdiniz. Bu bina yıllarca kaderine terk edilmişti. Mersin'in en güzel binalarından bir tanesi. İlk seçildiğim andan itibaren restorasyonunu başladım, bitirdim ve bu tür sanatsal ve kültürel faaliyetlerle tarihimize de sahip çıkmamız lazım. Geçmişimize de sahip çıkmamız lazım. Dolayısıyla bu binada bu tür etkinlikleri yapıyoruz. İnşallah tabii birçok okuldan birçok öğrencimiz bu yarışmaya katıldı. Ben sayılara sizi boğmayayım. Ama sonuçta birileri birinci, ikinci, üçüncü oldu ama diğerlerinin de bütün yaptıkları güzel eserler. Ben özellikle bütün bu öğrencilerimize teşekkür ediyorum. Böyle yaratıcı işler yaptıkları için. Çünkü okul, eğitim sadece e, yeterli değil. Kültürel faaliyetler, sosyal faaliyetler, belki tiyatro alanında çok iyi olacaksınız. Belki spor alanda, belki şair veya yazar olacaksınız. Dolayısıyla bu alanlar insanın beynini daha iyi kullandırır ve daha çok çalıştırır. Proje çok güzel. Yani madem bir atık oluşacak, onu sıfıra indiremiyoruz maalesef. Ama bari o kötü atığı nasıl bertaraf edeceğimiz önemli. Nerede, ne şekilde veya burada dikkat çekiyoruz. Mesela biz üç sene önce e, şeyde Millet Bahçesi'nde çocuklarımızla böyle bir şey yapmıştık yine. Kimileri ağa takılan balık gibiydiler, kimileri ağa takılan kaplumbağa gibiler. Renkli renkli çocuklar boyanmıştı. Çok kültürel faaliyet yapmıştık bundan üç sene önce. Orada da yine e, bu atıklara dikkat çekmek için yaptık. E, ve dolayısıyla da bunlar farkındalık yaratıyor. Mesela karette karettaları gördüm çalışmalarda. Ben gelmeden önce özellikle Kazanlı ve Adanaoğlu sahillerine karettalar çıkıyor. Adanaoğlu'nda ve Kazanlı'da yüzlerce kaçak baraka vardı. Yüzlerce sahilde. Bunlar hepsini yıktım. Şimdi hiç yok. Tertemiz sahil, dümdüz. Karettaların doğum dönemlerinde de oralara sivil toplum örgütleriyle birlikte tabelalar dikiyorum. Etraflarını şeritlerle çeviriyorum. Yuvaları koruyoruz. Daha önce ne yapıyorlardı? Motorlarla, traktörlerle bilmem nelerle geziyordu. Bu da önemli. Çevre bilinci. Ve onlara sahip çıkıyoruz. Gençlerin okumasını istiyoruz. Çalışmalarını istiyoruz ama kültürel ve sanatsal faaliyetlerin içinde olmalarını da istiyoruz aynı zamanda. Burada biz tabii Sayın Cumhurbaşkanımızın çok değerli hanımefendi Emine Erdoğan o sıfır atık projesi doğrultusunda bu işleri yapıyoruz. Ve inşallah bu projede böyle güzel, akılda kalacak ve insanlara bir merak uyandırıp sonrasında da ya bunları niye yapıyoruz diye düşündürecek bir proje olduğunu inanıyorum. Başta öğrencilerimize, öğretmenlerimize ve Velilerimize teşekkür ediyorum. Akdeniz artık değişti biliyorsunuz. Çok değişti. Bizden önce bir tane etüt merkezi yoktu. Şu an etüt merkezi var. Türkiye'nin en havalı etüt merkezi bizde hocam. Orayı gezmediniz değil mi? Bir gün gezdirelim sizi. yirmi dokuzuncu kat. Havalı olması o. Mersin'i üç yüz altmış derece görebiliyorsunuz. Çok güzel bir etüt merkezi. dört yüz kişilik oturma alanları, kütüphanesi, internet alanı, çayı, kahvesi, her şey var. Efendim gençlere söylüyorum. Geçen sene sayısal Türkiye dört yüz doksan altıncısı oradan çıktı, haberiniz olsun. Eğer on ikinci sınıf olanlar varsa mutlaka oralara gitsinler. Bu sene L G S bölge birincisi de oradan çıktı. Hazret Hocam. Türkçe tek yanlış, ağlıyor kız. Geldi yanıma, ziyaret etti. Eylül adı. Tek yanlış yaptım Türkçe'de, yapmasa Türkiye birincisi olacaktı. Ve biz eğitime önem veriyoruz. Gençlere önem veriyoruz. Dün de Milli Eğitim'le ortak yaptığımız bir projeyi söyleyeyim gençler. on ikinci sınıf öğrencilerine iki bin dört yüz tane öğrencimiz var. Yine sloganı ben buldum. Koşarak üniversiteye dedik. on ikinci sınıf öğrencilerimizin hepsine dün ayakkabı dağıttık. iki bin dört yüz öğrencimize ayakkabı dağıttık. Sizler önemlisiniz. Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurmuş olduğu Cumhuriyet yüz yılı geçti. Geçmişimiz de çok şanlı ve şerefli. Binlerce yıldır bu topraklarda adalet ve barış sağlıyoruz. Cumhuriyetimiz nice yüzyıllar daha burada kalacak. Kalması için sizin gibi gençlere ihtiyaç var diyorum. Ve dolayısıyla çalışacağız, ülkemize sahip çıkacağız. Hepinize hayatınız boyu başarılar diliyor. Tüm yarışmaya katılan kardeşlerimizi tebrik ediyor. Tabii ki ödül alan kardeşlerimizi ayrıca tebrik ediyorum. Emeği olan tüm öğretmenlerimize, okul müdürlerimize, bürokratlarımıza da çok teşekkür ediyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum bakalım.
Ee, Sayın Akdeniz Belediye Başkanımız birazdan misafir ediyoruz efendim sahnemizde. Sizi uğurlamıyoruz. Jüri üyelerimize e, teşekkür belgeleri verilecek. İzninizle onları davet edeceğim sahnemize. Bu yarışmanın e, değerlendirmesi sürecinde katkılarını esirgemeyen değerli jüri üyelerimizi Sayın Hediye Göker, Sayın Haydar Turan, Sayın Mehmet Göçer ve Sayın Emine Çalıkuşu Öztürk. Buyurunuz efendim. Alkışlarınızla. <laughs> Çok zor bir değerlendirme süreci oldu çünkü eserlerin her biri birbirinden değerli ve güzeldi. Bu anlamda zorlandı jürimiz bayağı.
Bir, bir fotoğraf alalım efendim. Devamında öğrencilerimizin ödüllerine geçeceğiz. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Sizleri yerlerinize uğurluyoruz. O halde e, eserlerimize başlayalım. E, kapalı zarfta olacak e, sonuçlarımız. E, üçüncü eserimizin zarfını e, verelim efendim müdürümüze. Sayın Necmettin Dinç, Yenişehir İlçe Milli Eğitim Müdürümüz. Buyurunuz efendim.
Deniz Sude Bulut, İbn Sina Özel Eğitim Meslek Lisesi, Toroslar. Tebrik ediyorum.
Evet, öğrencimize alkışlarınızla sahnemize alıyoruz ve hediyesini takdim edeceğiz. Vallahi harika bir hediye. <laughs> Yaz öncesinde bir fotoğraf alacağız. Böyle bakalım efendim. Çok teşekkür ediyoruz. Hediyemizi alalım. Evet, toplu fotoğrafı her hepimizi davet edeceğim efendim. Toroslar İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Oğuzhan Tülücü ikinci eserimizi açıklasınlar. Buyurunuz efendim.
Evet. Yenişehir Yahya Akel Fen Lisesi öğrencimiz Elif Naz Yalçın. Tebrik ediyorum.
Evet, alkışlarımızla öğrencimizi sahnemize alıyoruz ve ödülünü takdim edeceğiz.
Evet, çok teşekkür ediyoruz ve tebrik ediyoruz öğrencimizi tekrar. Efendim, arzu edersiniz birinci eseri siz açıklayın. Birinci eserimizi de öğrenelim. Geldik en heyecanlı ana.
Lara Gül. Nevit Kodallı Güzel Sanatlar Lisesi, Mezitli.
Evet, öğrencimizi tebrik ediyoruz. Değerli okul müdürümüzü de alabiliriz sahnemize. Buyurunuz efendim. Çok teşekkür ediyoruz. Programımıza katılım sağlayan bütün protokol üyelerimizi de sahnemize davet ediyoruz. Öğrencilerimizi birinci, öğrencimizi ikinci, öğrencimizi de alalım sahnemize. Katılabilecek bütün öğrencilerimizi sahne önüne doğru alıp bir toplu fotoğraf çekilelim gençler. Buyurun siz de isterseniz.